İzini kaybettik abi. Otelden çıkışını yapmış.
Kendinizi belli ettiniz mi salaklar?
Hayır abi. Biz gittiğimiz otelden ayrılmıştı zaten. Çocuklar otellere bakıyor tek tek. Yakında izini buluruz.
Bulun o kızı. Türkiye'ye benim işlerimi karıştırmak için döndü zaten. Polisin eline düşmesine izin vermeyin.
Merak etme abi.
Şermin Koflu'nun da mezarını sürekli biri gözetlesin. O kız mutlaka Şermin Koflu'nun mezarına gidecektir.
Niye?
Sözümü kesme lan! Ne diyorsam onu yapsan. Mezarlık polis gözetimindedir şimdi. Kızı mezarı ziyaret ederken görürlerse polisler hemen peşine düşer. Benimle ilgili olabileceğini tahmin ederler. Onun için mezarlıkta polisten önce kıza siz ulaşın.
Ya gitmezse?
Gidecek. Biliyorum gidecek.
Yakalanınca ne yapacağız abi?
Sakın, sakın zarar vermeyin. Polisin eline düşmesine engel olun yeter. Kılına zarar verirseniz
Kafanızı koparırım. Baş üstüne.
Anlayacağım benim babam tahmin edemeyeceğin kadar kötü bir adam. Bu hayatta karşılaşabileceğin en karanlık, en acımasız adam.
En son ne zaman görüştünüz?
En son telefonla görüştük. Ben Gürcistan'daydım.
Kız nerede? Kız nerede dedim. Bizi hemen kıza götüreceksin. Kız nerede lan?
Kuzey!
Merkez elli altı yirmi acil tamam.
Dinlemedeyim tamam.
Kuzey tuzağa düşürüldü. Ferhat'ın adamlarının olduğu bir takside şu an tamam.
Ne diyorsunuz oğlum siz? Kimse yok mu bu adamın yanında? En yakın ekipler hemen önünü kessin, anladınız mı? Hemen. Geliyorum ben de.
Şartlar değişti artık. Duydun mu lan beni katil? Sen benim canımı aldın. Sen, ben de senin canını alacağım.
Yanlış yoldasın salak. Benim o kızla bir ilgim yok.
Buraya gelmezsen kızını öldüreceğim Ferhat.
Kızın benimle bir ilgisi yok.
Sen bilirsin. Her halükarda kızını öldürürüm o zaman.
Yerini söylemezsen o arabadan inemez.
Ben ölürsem onu bir daha göremez. Karşıma çıkmazsan kızın ölecek. Sen benim canımı aldın. Ben de senin canına.
Abi polisler!
Bırakın, bırakın gitsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.